2.65 sürümüyle birlikte e-Serbest Meslek makbuzlarının Cloud Connect ile gönderebilmesi sağlanmıştır. Sistem işletmeni, firma detayları, E-Devlet genel tabında entegratör bilgilerine kullanıcı adı, şifresi ve adres bilgileri girilmelidir. ESMM sekmesinde ESMM kullanıcısı işaretlenmiş olmalıdır. Verilen serbest meslek makbuzunda makbuz tipi ESMM olarak oluşturulmalıdır. ESMM gönder ve giden kutusu olarak iki seçenekten oluşmaktadır. Gönder penceresinde cari hesap ve kasa işlemlerinden oluşturulan makbuz tipi ESMM olarak verilen serbest meslek makbuzları listelenmektedir. Filtre seçenekleriyle listelenen özelliğe göre fişlerin listelenmesi sağlanmaktadır. İncele işlemiyle belirlenen şablon ile kaydın görüntülenmesi sağlanır. E-fiş statüsü e-makbuz oluşturuldu ise değişiklik yapılamaz. Değişiklik yapılacak fişler çıkar ile onaylanacak penceresine alınır. Fiş üzerinde değişiklik yapılabilir. Gönder işlemi ile fişlerin gönderilebilmesi sağlanmaktadır. Giden kutusunda başarılı kayıtlar yeşil, hatalı kayıtlar ise kırmızı renkte listelenir. Filtre seçenekleriyle listelenen özellikteki fişlerin listelenmesi sağlanır. F9 menü seçenekleriyle incele ile belirlenen şablonda fiş görüntülenebilir, UBL kontrol edilebilir, uygulanan kurallar, durum sorgula ve toplu durum sorgula, yazdır, kaydet, gönder gibi işlemler yapılabilmektedir. Hatalı kayıtlar üzerinde F9 menüde tekrar gönderilecek seçeneği gelmektedir. ESMM iptal edildiğinde iptal bilgisi otomatik olarak iletilmektedir. Manuel gönderim yapılmamaktadır. Servislerden statü bilgileri döndüğünde fiş iptal olarak listelenecektir.
Kurallar, doküman tipi seçeneklerine e-Serbest Meslek Makbuzu eklenmiştir. Doküman parametrelerine ise e-SMM gönderim seçeneği eklenmiştir. Zamanlanmış görevler, E-Devlet menüsüne e-SMM seçeneği eklenerek otomatik gönderilmesi sağlanmıştır.